Bugün çok sıkıldıysan, her yerde sevgili arayıp yine de bulamadıysan, tek başına hayat çok sıkıcı olmuşsa, sen yalnız kalmış, bir de parasız kalmışsan, haydi gel bedava gezelim, derdini unut gel, ne de olsa çözemeyiz. Sıkıntı yok artık, ne de olsa yalnızız, sevgilisiz bir hayat. Dertsiz hayat demek, haydi gel gezelim, sevgilin olmadan, haydi gel uçalım. Ne de olsa hesap soran yok, dert eden yok, arayan soran yok. Daha ne istiyorsun, haydi gel uçalım. Derdini al da gel, haydi gel uçalım. Ne de olsa sevgilin yok, hesap soran yok, derdin yok. Dararararan, dararararan. <laughs>